Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet, fikri ve sınai haklarınızda en temelden başlayarak danışmanlık hizmetleriyle yanınızda olan Markalasana bizlere çalışmalarından bahsetti. İzleyelim.
Kurucu Ayşe Keçer bizlerle, hemen kendilerine hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Evet, Ayşe Keçer kimdir? Sizden dinleyelim Ayşe Hanım.
Markalasana Kurumsal Hizmetler kurucu ortağıyım. Firmamız yaklaşık iki bin on iki yılından beri sektörde, iki bin yedi yılından beri de zaten ben bu alandayım. E, Türk Patent ve Marka Kurumu'na bağlı marka ve patent vekili olarak görev yapıyorum. Yine Adalet Bakanlığı'na bağlı bilirkişi olarak da çalışmalarımı sürdürüyorum.
Peki firmanın kuruluş hikayesi nasıl gerçekleşti?
Şöyle, sektörde biraz önce de bahsettiğim gibi iki bin yedi yılından beri vardım. Ee, çok sevdiğim ve çok dikkatimi çeken bir alandı. Bununla ilgili tabii ki alınması gereken eğitimler ve işte vekil olabilmek için bazı programlar var. Bunlara katılmamız gerekiyordu. E, bu sınavlara dahil olarak, yani Türk Patent ve Marka Kurumu'nun e, vermiş olduğu sınavlara dahil olarak vekil olmaya hak kazandım. E, sonra iki bin on iki yılında firmayı kurmaya karar verdim. E, çünkü benim yapmak istediğim şeyler, e, öngördüğüm hizmetler vardı. Bunları dahil ederek bir süreç belirlemek istiyordum. E, bu sebeple de firmayı kurmaya karar verdim. Yavaş yavaş büyüyen bir firmayız. Referanslarımızla büyüyen bir firmayız. Adımlarımızı sağlam atarak büyümeyi hedefleyen bir firmayız. Yani hızlı büyüyerek, yanlış bir şeyler yaparak değil de e, adım adım hızlı hızlı ilerlemek yerine daha sağlam adımlarla gitmeyi tercih ediyoruz.
Gelelim çalışma alanlarına. Firmanızda neleri görebiliriz?
Biz şimdi e, fikri ve sınai haklar dediğimiz alana dahiliz. E, bunu biraz açmamız gerekirse marka tescili, patent tescili, tasarım tescili dediğimiz. Yine firmamızın dahilinde olan telif hakları, barkod tescili, alan tescili gibi alanlarda da hizmet veriyoruz. Tabii ki fikri ve sınai haklara dahil olduğumuz için bunun hukuksal tarafında da varız. Yani bununla ilgili bir dava olması durumunda, bir bilirkişi raporu talep edilmesi durumunda da müvekkillerimize mutlaka hizmet veriyoruz.
Şimdi bir müvekkil size danıştığında nasıl yolu izliyorsunuz? Onlarla olan e, iletişiminizi ve süreci merak ediyorum.
Şimdi her müvekkilimiz bizim için çok değerli ve mutlaka onun ihtiyaçlarını doğru belirlememiz gerekiyor. Bizim standart bir hizmetimiz yok açıkçası. Her müvekkilin ihtiyaçları ve talepleri birbirinden farklı.
Bazen müvekkilimiz ne yapması gerektiğini bilmiyor da olabilir.
Tabii.
Onu mutlaka biz yönlendiriyoruz. Yani kendisi X bir şey talep ederken biz bunları da yapabilirsiniz, bunlar da aslında siz koruyabilirsiniz şeklinde mutlaka bilgilendiriyoruz ve bir yol haritası çiziyoruz kendilerine. E, o yüzden de her müvekkil ve her olay bizim için farklı bir süreç demektir. E, bunlarla alakalı gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz. Bizim alanımız tabii ki bir hukuksal süreç olduğu için süreç içerisinde ne gibi risklerle karşılaşabilir, ne gibi maliyetler karşısına çıkabilir gibi noktalarda mutlaka kendilerine en başta bilgilendirme yapıyoruz. Ve bizim bir müvekkilimizle ilişkimiz hiçbir zaman sonlanmıyor. Yani bir işi aldıktan sonra bizim için izleme denilen bir hizmet vardır. Örneğin siz bir marka tescili ya da patent tescili yaptırdınız. Bizim işimiz ondan sonra da devam ediyor. Çünkü biz sizin markanızı, tasarımınızı ya da patentinizi izliyoruz. Taklit bir şey var mı? Bununla ilgili yasa dışı bir başvuru var mı? Bunların tamamen takiplerini yapıp kendilerini bilgilendiriyoruz. Bu bir itiraz süreci de olabilir, bir dava sürecine de konu olabilir. Yani müvekkillerimiz bizimle çalışmaya başladığı anda onların talep etmesi durumunda sürekli devam ediyor bu sürecimiz açıkçası.
Şimdi fikri ve sınai hakların korunmasında hem tabii ki ülkemizde danışmanlık hizmetleri veriyorsunuz, destek sağlıyorsunuz ama global çapta da çalışmalarınız, yurt dışı ile ilişkileriniz devam ediyor. Çalışmalar ne yönde şu anda?
Şöyle, öncelikle şu konuda bilgilendirme yapmamız gerekirse Türkiye'de yaptığımız bir başvuru sadece bizi Türkiye'de koruyor. Eğer bizim yurt dışında bir hizmetimiz olacaksa veya oraya bir üretim yapacaksak, bir ürün göndereceksek mutlaka istediğimiz ülkelerde de ayrı ayrı bir tescil yaptırmamız gerekiyor. Ee, bazen bize geliyorlar tüm dünyada markamı korumak istiyorum diye. Tüm dünya gibi bir uygulama maalesef yok. Ee, her ülkenin prosedürü ve süreçleri birbirinden çok farklı. Tabii ki bazı protokoller var. Yani Avrupa Birliği, Afrika Birliği dediğimiz topluluklar var. Bunlarla alakalı da Türkiye'nin de dahil olduğu bazı protokoller var. Daha uygun maliyetlere, daha kısa sürede tescillerimizi halledebiliyoruz. E, bu konuda da bir müvekkilimiz bize başvurduğu zaman hem iş yapacağı ülkelerde hem de e, bir tescil alınması durumunda onu rahatsız edecek ülkeleri varsa bunları alıp e, bu konuyla ilgili süreç ve maliyet konusunda kendilerini bilgilendiriyoruz. Zaten e, neredeyse e, tüm dünyada tescil yapabilen ülkelerde mutlaka çalışmış olduğumuz partnerlerimiz, çözüm ortaklarımız var. Yani bu noktada yurt dışında tescil yapamadığımız ülke yok diyebilirim.
Şimdi efendim fikri ve sınai haklarımızı yeterince biliyor muyuz? Keza ben de öyle. Ne kadar bilgi sahibiz görelim istiyorum. Şimdi sektörde doğru bilinen yanlışlar nelerdir? Bizi bununla ilgili bilgilendirir misiniz?
Evet, yani sektörde birincisi e, sektörümüzün zorunlu bir tescil kapsamaması tabii ki bazen bizi sıkıntıya sokuyor.
E, bunun zorunlu olmaması kişilerin haklarını korumasını engelliyor. E, bu zorunlu değil, almama gerek yok fikri aslında yanlış bir fikir. Çünkü şöyle düşünün, size ait olmayan bir arsaya siz bir yatırım yapıyorsunuz.
Evet.
E, oraya işte belki ev yapıyorsunuz, ekiyorsunuz, biçiyorsunuz ama tapusu size ait değil. Aslında bir vakit kaybı ve maliyet kaybı. O yüzden mutlaka sizin olanı koruyun ve tescilleyin diyoruz. E, bunun zorunlu olmadığını düşünmek tabii ki yanlış bir kavram. E, onun haricinde marka ile patent kavramı çok fazla karışır. Her şeye patent denir.
Evet.
E, aslında patent dediğimiz şey bir buluştur. E, teknik bir gelişimdir. Ama marka dediğimiz şey bir logonun, bir ismin, bir figürün, bazen bir sesin, bazen bir işaretin, bir hareketin, bazen bir renk kombinasyonu tescilidir aslında.
Her şey olabilir.
Evet. E, o yüzden de hani bazen haklarımızı bilmiyoruz diyoruz ya, işte bir hareketin tescili. E, bir ses duyduğumuzda bir markayı bize e, andırıyorsa o sesin tescili gibi düşünebilirsiniz. E, burada bu kavramlar da çok fazla birbirine karışıyor. Yine yanlış bildiğimiz kavramlardan biri de bu süreci kendim yönetebilirim süreci aslında yanlış bir kavramdır. Çünkü bizim alanımız hukuki bir alandır ve süreç içerisinde değişen prosedürler olabilir, ödenmesi gereken ek bedeller olabilir. Evet, başlangıcı müvekkilimiz kendi yapabilir ama süreç içerisinde mutlaka profesyonel bir vekille çalışması gerekir. O yüzden bunu ben kendim de yaparım algısı da aslında yanlıştır.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir röportajın daha sonuna geldik. Şimdi sözü yeniden Aycan Bey'e bırakıyoruz.
Evet değerli izleyiciler, bu haftada programımızı noktalıyoruz. Bugün yapay zekanın sunduğu olanaklar ve inşaat sektöründeki yeniliklerle dolu bir yolculuğa çıktık. Teknolojinin hayatımızı nasıl şekillendirdiğine ve gelecekteki potansiyeline vurgu yaptık. Unutmayın ki bilgi ve yenilikçilik bizi daha aydınlık bir geleceğe taşıyan en önemli araçlardır. Her birinizin bu tartışmalar üzerine düşünmesini ve kendi hayatına entegre etmesini umuyoruz. Bir sonraki bölümümüzde buluşana dek düşüncelerinizi sorgulamaya, yeni fikirleri keşfetmeye ve hayatı dolu dolu yaşamaya devam edin. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.